Bir konu konuşulurken alakasız bir insanın o konuya dahil olup o, o insanı e, herhangi bir cümlede kullanmak bana yanlış geliyor. Ve sen bunu iyi niyetle kötü niyetle hiç it doesn't matter.
Hangimiz yapmıyoruz?
Ha?
Her defasında bu kadar böyle müdahale ediyor musun? Hangimiz yapmıyoruz?
Hayır abi, ben orada hiç ben müdahale etmedim.
Ya da sana sen yaptığında böyle bir şey müdahale ettik mi?
Ben dedim ki adam burada değil, arkasından şey yapmayın, burada savunacak durumda değil. Onun yüzden bu konuyu şey yapmayın dedim. Yani ben şahsen yani kötü mü yaptım Allah aşkına? Burada sana da aynı şey yapılsa, bir saniye ben Tankut'la konuşuyorum.
Güzel kardeşim. Bak, yapılan şeyin yanlış olduğunu hala göstermeye çalışıyorsun.
Diyorum ki ya Emre işte bilmem ne de bilmem ne de ama sen burada değilsin.
Yapılan şeyin hala aynı, yanlış olduğunu göstermeye çalışıyorsun.
Ama bana şöyle dedi.
Ama yanlış abi, yanlış, yanlışa yanlış derim ben.
Bana şöyle dedi kanka. Dedi ki
Tamam.
İşte
Yanlışa
dedi ki
ben de yanlışa yanlış dedim.
yanlış dersin.
Ve orada Melislerle o konuyu konuştum abi.
Abi işte bak ben senin, ben sana dedim onu.
Tamam, ben de yanlışa yanlış diyorum.
Ben sana dedim. Gel benle konuş ya. Melis'le niye konuşuyorsun ya sen?
Abi yüzüne karşı söyleyemeyeceğim şeyler oluyor. O anki o sinirle.
Niye?
Orada söyledim, karşına gelsin ki daha sonra konuşalım diye.
Bak işte abi ben ben o ben benim de çok şeyim var içimde işte konuşmak istediğim bilmem ne yapmak istediğim ama kimseyle gidip dertleşmiyorum bunları.
Eser. Eser.
Çünkü niye? Çünkü bir iki bro arasındaki communication iki bro arasında kalır abi. İki bro konuşur onu.
İşte o yakınlığı hissetmiyorum seninle.
Eser.
İstetmiyorsan abi özür yani ne yapayım abi?
Eser'cim sana bir şey soracağım.
Ne yapayım yani kusura bakmayın yani.
Eser'cim sana anlaman için bir şey söyleyeceğim. Çünkü e, senin olduğun pozisyonda olduğumu hissediyorum. Hatırlıyor musun? Bir fan gecesinde ki biraz evvel de onu getirdim tekrardan.
Hı hı.
Gerçekten çünkü çok üzülmüştüm.
Abi
Murat'la ikimizin bir konuşması vardı. Ve orada gerçekten senin vermiş olduğun reaksiyon inan kalbim acıdı. Bak inan kalbim acıdı.
evet benim de sizin konuşmanız kalbim acıdı.
Ha.
Yani eskileri açmayalım şimdi.
Şimdi şimdi senin şu anda söylemiş olduğun sözden çıkarak şu anda Murat bir saniye ya.
Açmayalım değil. Konuşulacaksa bir şey konuşulsun. Herkes e, açmayalım dediğin anda bu olay çöküyor yani.
Murat bir saniye abi. Abi bir saniye.
Açmayalım abi eğer
Abi bir
Ama
yani çünkü
saniye Murat susar mısın? Şuna getirmiyorum lütfen, çok özür dilerim. Kusura bakma.
estağfurullah, estağfurullah.
Şunu söylemek istiyorum. Demin dedin ya, madem böyle bir durum vardı sen gelip benle konuşsaydın dedin ya. İnan ben de eğer senin bu şekilde bir reaksiyonun olacağını bilmiş olsaydım ki orada sizin ilişkinizi kötülemeye çalışmıyorduk. Cansel'i de kötülemeye çalışmıyordum. Parantezlerini de açıyorum. İsterdim ki gel sen de bizle dışarıda ya da kenara çek bizi konuş.
abi siz programda konuşuyorsunuz.
Orada benim,
Ben dışarıda nasıl konuşayım sizle bunu? Programda bir şey konuşuluyorsa
ben sana onu söylüyorum zaman ben kendimden bahsediyorum kardeşim ve o gün benim şu kalbimin yağlarının eridiği gün benim ilişkimle senin ilişkin yani ikimizin ilişkisi bir sarsıntıya girdi.
bunu bana Really? Gerçekten mi?
Evet, that's how I felt.
Niye bunu üç aydır kendi içinde saklıyorsun? Niye bana dışarıda böyle can ciğer sarılıyorsun o zaman?
Ben bunu söyledim mi sen hatırlamıyorsun. Hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Niye birbirimize girdiğimizde bunları şey dile getirmiyorsun? Çünkü senin sevgin bende böyle kolay bir şey değil. Böyle kolay sinilecek bir şey değil.
Ama beni kırdığını bil yani.
Sen abi e,
Ben de seni kırmış olabilirim.
kırmış olabilirsin. Kırmış olabilirsin Tankut.
Ben de seni kırdım, sen de bana kırdın.
Normal şartlarda senin suratını bile yapmam.
Okey.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aha.
Bir tane daha mı Batuhan geldi?
Batuhan geldi.
İkinci Batuhan
Batuhan, ikinci Batuhan geldi. Hadi bakayım.
Hoş geldin. Ben çok memnun oldum.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Kardeşim hoş geldin.
Seninki Kemal Batuhan olsun bundan sonra.
Ben şurada
Adnan'ım.
Kardeşim hoş geldin. Hoş bulduk.
Tanışıyor musunuz?
Yok hayır.
Semih'e girdi değil mi? Adnan'ın falan. Neredesin ya bu zamana kadar falan?
Ona karşı böyle ilginç bir e, şey besliyorum.
Sempati mi?
Aynen sempati.
Eyvallah kardeşim benim.
Neyi besliyorsun? Hoş geldin.
Adaşım hoş bulduk.
Gel. Gel bak şuraya. Birine Batuhan diyelim, birine Batu diyelim.
Kemal Batuhan.
Birine
Ona Batu
Batuş diyelim ona.
Batuhan diyelim. O Batu zaten. Ben Batu diyorum hep.
Ona Batu diyor diyelim sana da Batuhan
Evet.
Abi baş, senin soyadın neydi?
diyelim.
Terzi.
Terzi mi?
Terzici.
Yok.
Terzi mi diyelim?
Sana Batu diyelim, ona Han diyelim.
Askerde miyiz kardeşim?
Batu, Batuhan çok karışır ya.
Karışmaz oğlum, Batu diyeceğim ben.
Batu mu Batuhan mı dediğin zaman ayrılmış oluyor.
O da bakacak, ona da Batu diyorlar
De bakıyorum.
Birinci Batuhan diyelim, ikinci Batuhan diyelim.
Sana pat pat
Ya yok bir iki koymayalım.
Çözelim.
Buna pat pat Batu diyelim.
Meşrutiyete doğru gidelim.
Cimilli diyelim.
Terzi diye.
Ha Cimilli, Cimilli diyelim.
Ha, olabilir, ona alışkınım.
Tamam olur.
Askerde, okulda herkes öyle seslenir.
Ya onu koyarız Batuhan. Nereden geldin?
Ankara.
Batuhan Kemal olsun.
Ankara.
Aa Adnan Ankaralı.
Yaklaşık iki buçuk üç yıldır.
Vallahi mı?
Nerelisin?
Ankaralıyım.
Vay.
Çorum Kütük aslında.
Aha,
Ama doğma büyüme Ankaralıyım.
Bir Çorumlu geldi
Çankırılık da var mı?
Yok.
sonunda kardeşim benim. Vallahi bir Çorumlu.
Çorumlu yok mu diyorsun?
Muhteşem.
Ankaralıyız ama.
O anlar artık benim dilimden.
Toprak.
Tabii.
Çorum'la Ankara'nın bir şeyi var değil mi?
Var var. var.
Muhabbeti bir yakınlığı.
Çok çok yakınlığı vardır.
Var, var.
Var.
Burada bazen Çorum esprisi yapıyorum, kimse anlamıyor. Bundan sonra
Ben anlarım
Şimdi anlarım
bir adam geldi.
artık.
Yaptığın zaman gülecek biri olacak yani Adnan, rahat ol.
Kendi yanımda
Biri gülecek sana yani.
Ankara'da mı yaşıyorsun?
Ankara'da değil, yaklaşık iki buçuk üç yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
Benimle aynı.
Ne iş yapıyorsun?
Drama ve dans eğitmenliği yapıyorum. Latin dansları ve yaratıcı drama.
Aha, dans eğitmeni
İyi güzel eğiteceğiz. Abi artık bir koreografi yaparsın.
Öğretirim.
Kim için geldin arkadaş?
Kaç dal biliyorsun?
Kim için geldim bunu kızlara söylemedim. Tamam, haberiniz olsun.
Bize söyle ama biz yabancı değiliz.
Bizim aramızda kalır.
Size söyleyeceğim. Biraz uzun ve çetrefilli bir yol olacak bu. Melisa için geldim.
Kim?
Vay.
Melis.
Melis.
Hayırlısı olur
Abi gitti, biri
Hayırlısı olur inşallah.
Hayırlısı inşallah.
Hayırlısı.
İzledin mi?
Melis'in neyini sevdin kardeşim?
Ha, hadi Adnan'ınki olsun.
İlgilendi mi gittiğinde sen?
İzledin mi? Yani ne kadar zamandır izledin?
Sizi yaklaşık bir altı aydır, altı değil de beş aydır rahat izliyorumdur.
Süper. İyi bari.
Wow.
Rahat izliyorumdur. Hatta ilk izlediğimde telefon, şimdi televizyonu değiştiriyorum kanalı. Bir baktım Melis biriyle kavga ediyor. Ama ne kavga yani, öyle böyle değil. Durdum şeyi çözmeye çalışıyorum. Haklı kim, haksız kim?
Tamam. Çözdün mü?
Yok.
Çözemezsin.
Program bitti. Sonra ertesi gün yine <laughs> o günden bugüne izliyorum ya.
Hala çözemedin değil mi?
Hala yok.
Çözmeye gelmiş işte. Çözmeye gelmiş.
Konu çok yani.
Beş ay, beş ay çözememiş.
Haklıyı öğreneceğim hemen başvuruyorum.
Ben gidip çözeceğim bu
Sormak istemiş bence kanka.
Yok abi, ya.
Melis'e gelip bizzat.
Ya.
Ya Melis o zamanki kavga niye? Ben-
Ama tipik değil mi zaten?
Neyse, bakalım.
Kime göre haklı, kime göre haksız.
Yani aynen. Ben şimdi şey yapıyorum. Kendimi hep sizin yerinize koyuyorum, tamam mı? Ben olsam ne yaparım bak. Çok takdir ettim mesela. Bir hareketim vardı. Ben dedim ki ya bak ben bu yüzden kaybediyorum hep.
Ne o?
E, Ayça'nın bir şey mevzusu çıkmıştı. Bir fotoğraf eski nişanlısıyla beraber. Ben dedim ki ben e, bu kadar şey kalamazdım.
Sakin mi?
Sakin ve ne bileyim hala e, Onun çok büyük bir yanlış yaptığına inandın, anladın mı? Ya ben olsam kesinlikle bu insan çok yanlış bir insanmış, ben çok yanlış tanımışım derdim. Bitirirdim onu. O kadar öyle böyle bitirmezdim ben de, çok kötü bitirirdim. Ama o kadar güzel ve seviyeli bir şekilde korudun ki onu.
sakin karşılama.
Çok güzel bir şekilde bitirdin.
Eyvallah kardeşim.
Dedim ki ya hakikaten
Teşekkür ederim.
Önemli bir nokta.
adam gibi adam yani.
Evet.
O zaman sen fevri bir yapıya mı sahipsin?
Ya ilginç, değişik e, aslında.
Hiç de öyle görünmüyor yalnız.
Yani bir anım bir anım tutmuyor. Melis kim yani herhalde.
Olursunuz siz.
Erkek versiyonu.
Olursunuz.
Yandık.
Programı, programı izliyorum, tamam mı? Nasıl eleştiriyorum ama. Kardeşim, ablam var bir. O da diyor ki asıl sen bir kendine bak. Hakikaten haklı yani. <laughs> Dediğimin on katını ben yapmışlığım var bir de.
Çok iyi ya.
Yaş kaç kardeşim?
Ha, kaç
yirmi altı.
yirmi altı.
Süper.
Ankara'da mı büyüdün yoksa uzun seneler İstanbul'da mısın?
Ankara'da.
Neresinde büyüdün?
Ankara, e, Eryaman'da. Ya aslında biz çok taşındık. İlk önce bir Balgat yüzüncü Yıl tarafındaydık. Çocukluğum orada geçti mesela, en güzel zamanlarım.
Ha.
Oradan Eryaman'a taşındık. Önce Batıkent var pardon. Batıkent'ten Eryaman'a taşındık. Hı. Ondan sonra ben aileden ayrıldım. Çankaya tarafına. O taraflara yerleştim, Tunalı'ya.
Ha, takılıyorduk.
Ondan sonra işte...
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.